Gerekenleri karşıla. Bir işi başarıya eriştiren etken o iş için ihtiyaç olanların gerektiği kapasitede karşılanmasıdır. Elinde muazzam bir araba motoru olması veya dörtten fazla tekere sahip olman seni ilerletmez. İlerleyebilmek için aracın tüm teçhizatı uyumlu halde gerekir. Bir işte başarılı olmak istiyorsan o işin tüm sistemini gerekli kabiliyette bilmeli, ezberlemeli ve bu sistemin parçalarının hepsinde gereken kaliteyi sağlamalısın. Yemek yiyebilmek için sadece midenin olması yetmez. Tüm sindirim sistemi gerekli kabiliyette var olmalı. Eğer kalitesi yetersiz yani hasta bir mideye sahip olursan yemeği tüketmek sana eziyet olur. Başarmak istediğin sisteminde hasta yani yetersiz olgu varsa o iş sana eziyet olur. Motorun bir parçası yokken aracı çalıştırman nasıl bir felaket olacaksa yapacağın işin sisteminde eksik bir parça yani bilgiye sahip olman senin için öyle büyük felaket olur. Hakkıyla eş, arkadaş, yetkili veya kardeş olmak istiyorsan gerekenleri karşıla.